Nüfus. Katliam. Pazartesi, salı, çarşamba. Dünyanın anasını cortlatmaya doyamayan Hollywood'un bu elde nüfus kartını oynadığı, yeter artık her yer insan öf bunaldım he diyenlerin sayısının arttığı, Willem Dafoe abinin üşengeçlikte çığır açtığı, haftanın her gününe bir manita hayallerini kurduran ve izlerken insana ulan biz bugünkü İstanbul'a dayanamıyoruz o gün nasıl olur acaba diye düşüm düşüm düşündüren bu yapımda dünya nüfusu iki katına çıkmış, yöneticiler de ne yapsak da anamıza bir güzel sövseler temalı planlarını uygulamaya koymuşlardır. Dünya öyle ebesinin genital uzuvlarını tersten görmüştür ki artık kuru ekmeğe muhtaç hale gelmiştir. Nüfus çok, yiyecek az. Adam başı anca bir çubuk kraker düşüyor. Sanıyoruz bu konjüktürün getirdiği birbirimizi yiyelim, ete para vermeyelim, her gün birimizi sikelim, göte para vermeyelim felsefesiyle hızla artmaya devam edince de yine piyasaya çıkan bilim adamları abanıyorlar GDO'ya. Genetiği değiştirilmiş sebzeleri yiyen insanoğlunun genetiği de tıngır diyor. Sonuç, kadınlar köpek gibi 8'er 9'ar doğurmaya başlıyor. Zira fazla nüfustan doğan yiyecek kıtlığına yapılan çözüm daha fazla nüfus doğuruyor. Manzaraya bak manzaraya. Lan oğlum hepiniz aynı gün denize gitmeyin ya. Ne orası New York halk plajı mı lan? Aç karnınızı doyurduğunuzda yüzmesi mi kaldı? E tabi böyle bir ortamda aşırı önlemler alan biri illa çıkacak. Çıkacak ki hikaye olsun. Bu ablamız diyor ki: Bayanlar baylar, resmi açıklama geldi. Yarrağı yedik. Yarrak mı? Aynen yarrak. Böyle olacağı belliydi. 40 kere dedik ki sikişmeyin, 2 dakika rahat durun. Ama neyse, benim bir fikrim var. Bütün kadınlar 9-10 doğuruyor ya. İşte bir tanesi hariç diğerlerini donduracağız. Dünya daha güzel bir yer olunca uyandıracağız. Nasıl? Harika değil mi? Ya biri de çıkıp demiyor ki dünya tarihinde zamanın ilerlemesiyle dünya hiç daha güzel bir yer olmuş mu? Yani bir savaş çıkmış, zaman geçmiş, daha büyüğü çıkmış. Bir hastalık çıkmış, zaman geçmiş, daha çok hastalık çıkmış. Yapacağın belli Sayın Amerika. Her yatak odasına bir kamera, tüm kameralar devlet tarafından takip, cima eyleyecek genç çiftler kondom takmazsa iri kıyım bir zenci abi gönder o eve. Oğlana desin ki sen seks istiyordun değil mi? Tamam domal. Millet korkudan 31 çekmez 31'im sekerde birine girer diye. Neyse bu ablanın fikri kanun oluyor. Başlıyorlar çocukları kargolamaya. Tam o sırada birileri doğuyor. Yılların kötü adamı Willem Dafoe abiye rahmetli kızından 7 tane bebek kalıyor. Hani atsan atılmaz satsan satılmaz derler ya. Willem abi de eli böğründe dururken Doktor yanına geliyor. Müjde efendim, müjde. Nur topu. Ne müjdesi lan? 7 amına koyayım, 7. Abi biz ne yapalım senin damat iyi koymuşsa? İyice baktınız mı? Bak içeride kalmasın başka. Abi çorap çekmecesi mi bu, gözünü seveyim. İsimlerini ne koyacaksın? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Çok yaratıcı amına koyayım. Abimiz meğer planı o an kurmuş. Demiş ki hacı bunlar birbirinin tıpkısının aynısının bir benzeri değil mi? O zaman tek bir kafa kağıdı, tek bir hayat. Tamam da abi sen kızların isimlerini niye haftanın günlerini koyuyorsun ya? Çocuklar geri zekalı mı? Sen çarşamba, sen cuma çıkacaksın desen yetmiyor muydu? Diyelim salı dediğin kızın adı Sabriye. Çarşambanın adı Cevriye. Sabriye kızım sen salı günleri çıkıyorsun. Çarşambada Cevriye, öbürsü günde Perihan falan desen olur biterdi ya. Kızların zaten hayatları doğarken sikilmiş. En azından insan gibi isimler olsun değil mi? Sonra yapım tık 30 sene sonrasını gösteriyor. Kızlar büyümüş. Mesleğini eline almış. Hanımlar halen küçüklüklerindeki evde yaşıyorlar ve sistem takır takır işliyor. Bu arada oturdukları bina da bir tuhaf. Ama koyayım, bileklikle çalışan manyetik okuyucu var. Eve girerken retina tarayıcı falan. E tabi izleyici olarak sen de diyorsun ki lan teknolojiye bak be. Sonra bir asansörü görüyorsun. Amına koyayım bizim 20 yıl önce terk ettiğimiz teknoloji. Yaşam şekilleri de şu. Willem abinin çocukken öğrettiği üzere her biri haftanın bir günü birebir aynı insan olarak dışarı çıkıp işe gidiyor. Adam diyor ki her gün biriniz çıkacaksınız, bilekliğinizde gördüğünüz her şeyi, tanıştığınız herkesi kaydedeceksiniz, gün sonu eve gelip diğerlerine anlatacaksınız. Böylece tek bir insan gibi yaşayabileceksiniz. Kızlar da böyle böyle 30 sene yaşamışlar. Abi bir yerde insanın canına tak eder ya. Tabi 7 kardeşten birkaçına da öyle oluyor neticede. Ne var abi halimizde? Gül gibi yaşıyoruz. Aynen gül. Haftada bir gün yüzü görüyoruz. Gül bile daha çok güneş görüyor. Ne şikayet ediyorsun lan? Bak perşembeye. Perşembe pazarı 10'a girdi. Kızcağız her hafta poşetlerle geliyor. Pazartesi sendromu da hep bende. Lan bana cumartesi kaldı. Geçen vergi dairesinde işim vardı. Dışarı çıkıyorum, her yer kapalı. Arada da küçüklüklerini görüyoruz. Perşembe adlı kızımız o gün dışarı çıkma günü olmamasına rağmen dışarı çıkıp kaykayla kaza yapıyor ve parmağının ucu kopuyor. Willem abi de mevzuyu görünce ne yapacak? Birinize olan hepinize olmuş gibi olmalı diyor ve diğer altı kardeşin de parmağını kesiyor. Kesiyor da abi sen de az psikopat değilsin ha. Lan kıza bir anestezi ver, uyuştur, narkoz falan bir şey yap. Kızları uyut da öyle kes. Müşteriye kasapta antrikot mu ayarlıyorsun amına koyayım? Nusret misin nesin? Velhasıl 7 kardeşte işaret barnağından oluyor. Günler böyle akıp giderken pazartesi günü her zamanki gibi işe gidiyor. Ancak akşam eve gelmeyince kardeşleri meraklanıyor. Pazartesi nerede? Cuma'ya gitmiştir. Yo bana gelmedi. Lan onu mu diyorum, namaz namaz. Cumaları kalabalık oluyor diye pazartesi kılıyordu o. E tabi ertesi gün aramaya çıkıyorlar. Ancak yapımın başında gördüğümüz bu sistemi kuran yaşlı kadın salıyı paket edip götürüyor.
Bu arada bu kadın yapımın başında gösterildi. Sonra kızlar doğdu. 30 yıl geçti. La kadın bir gram yaşlanmamış. Devlet yetkilileri salının gözünü çıkarıp bunların evine özel harekat timi yolluyorlar. Amına koyayım, sanki retina tarayıcıyı kullanmak zorundalarmış gibi. Ulan tepeden tırnağa silahlı adamlarsınız. Kır kapıyı gir. Ne ihtiyacın var kızın gözüne? Buradan sonra enteresan bir hırgür var. Önce şeyi soralım. Lan koca bina bir tane komşunuz da mı yok? İkincisi de abi o nasıl bir kavga sahnesidir? Öncelikle şu askeri ele alalım. Oğlum kadın önünde lan. Hayır sen bu mesafeden ıskalayacaksan neden bu mesleği yapıyorsun? Git Körler Derneği'nde çay dağıt. İkincisi de şu adam. Lan kızlardan biri suratına kaynar su döküp tencereyle kafana yerleştirdi. Sonra sarışın kız ütüyle suratına geçirdi. Oğlum sen nasıl bir adamsın lan? Yarın git Marvel'a süper kahraman olarak yazıl. O vuruşlardan her biri 100 HP götürür. Hala dövüşüyorsun. Bu nasıl bir yaşam enerjisi lan? Oğlum şu herife de dumbbell'la vurdular. Dumbbell'la. Oğlum şu vuruş direkt bitkisel yaşam demek. Bu askerin ölümü de bir tuhaf. Lan sen o darbelerden kurtuldun. Böyle salak bir ölüm olabilir mi? Abi tam olarak ne oldu orada? Kız buzdolabının kapağını ittirdi. Asker de açılan dolap kapağına takılıp düşüp boynunu kırdı. Valla cenaze namazında imam anlatsa cemaatin gülmekten abdesti kaçar. Bu arada pazar adlı kardeşler de vuruluyor ve hakkın rahmetine nail oluyor. Haliyle kızlar deşifre olduğundan dışarı çıkıp bir şeyler yapmak lazım diyorlar. Ertesi gün günlerden çarşamba ve çarşamba hazırlanıp dışarı çıkıyor. Çıkıp iş yerine kavgalı oldukları herifin evine gidip bir şeyler öğrenmeye çalışacakmış. Ve mekanı basıyorlar. Hatun tuvalete saklanıp gelenlerden birine hacamat ediyor. Ediyor ama silah lazım. Ölenin silahını alabilir ama parmak iziyle çalıştığından herifin parmağını kesmek geliyor aklına. Abi artık şunu yapmayın işte. Şimdi öncelikle bir parmağı siktiri boktan usturayla pıt diye kesemezsin. Lan biz sakalımızın bile 3 kere üstünden geçiyoruz da ancak kesiliyor. Parmak lan bu. Hatun bir sürü çatara pataradan sonra bir şekilde ilerliyor. Telsizden Cuma diyor ki çabuk aşağı çöp konteynerine atla. Ya atla, çöpler var, yumuşak bir iniş olur. Ay pardon, çarşambaları belediye çöpleri topluyormuş ya. Çöpünü sikeyim Cuma çöpünü. Amına koyayım öyle mal gibi atlarsan amele sümüğü gibi yapışırsın. İnsan bir camdan bakar değil mi aşağı çöp var mı yok mu? Bir de abi şu atlamadan sonra insan bacak, omurilik, kaburga falan bir şey kırar sanki, bilmiyorum. Ama yok. Kalkıp koşmaya devam ediyor. O arada kardeşler de evde aksiyon filmi izler gibi çarşambanın adrenalin dolu dakikalarını izlerken kapı çalıyor. Gelen kim? Bu pazartesiye aşık olan yakışıklı güvenlik görevlisi. Sarışın olana kapıyı açtırıp diğerleri gizli odaya saklanıyorlar. Şimdi şu noktası enteresan. Adamı görünce üçü de diyor ki bu kim? Nasıl bu kim ya? Kızım siz 30 yıldır her gün birbirinize tanıştığınız insanları akşam toplantısında göstermiyor musunuz? E bu adam kardeşinizle her pazartesi görüşüyor, yiyişiyor, düzüşüyor, emişiyor. Yani bir pazartesi akşamı toplantısında görmediniz mi? Tabii çarşamba zor durumda. En son noktada bir çatıya çıkıyor ve ekip lideri olan abimiz tarafından havada bafileniyor. Ya tamam da bu yönetmenin gerçekten fizik kanunlarıyla bir sıkıntısı var. Bak sevgili kardeşim, Kafasına dumbbell yiyen adamın beyni kulağından akar. Havada kurşunu yiyen insan da karşıya zıplarken aldığı ivmeyi kaybederse karşıya ulaşamaz. Kadın havada kurşunu yedi. Bir milisaniye havada asılı kaldı. Sonra yine de karşıya tutundu. Yani karı sanki kurşun yemedi de arada lag girdi amına koyayım. Lan patlamaya bak patlamaya. Yani şu patlamaya şu mesafeden maruz kalacaksın ama şöyle kalacaksın. Abi siz nesiniz gözünüzü seveyim. Ya geçtim artık ölmeyi yaralanmayı, bari saçın bozulaydı ya. Dışarıda hayatta kalan son kardeş de yakışıklı güvenlikle bir olup hayatta olduğunu öğrendikleri kardeşi kurtarmaya mekan basmaya gidiyorlar. İçeri girince bir bakıyorlar ki bu çocukları işte 7 tane doğdu 6'sını uyutuyoruz falan hikaye. Çocukları resmen fırına verip puf diye yakıyorlarmış ya. Bütün bu olayı kameraya alan hatun da mekana girip kardeşini kurtarıyor. Pazartesi olduğunu sandığı kardeşi salı çıkıyor ve öğreniyoruz ki pazartesi şerefsiz kaltan tekiymiş. İşin başındaki yaşlı kadınla anlaşıp dünyada tek kalmaya çalışıyormuş ya. Olay da yaşlı kadın başkan olacak, pazartesi de hayattaki tek kardeş olarak yaşayacak. Tabi planlar tutmuyor, çarşamba pazartesiyi haklıyor, gariban salı tek gözüyle sunuculara girip yaşlı kadını iptal ediyor. Özetle bir cümlede bu yapımı anlatmak isterim ama ne demiş rahmetli Kemal Sunal?
Perşembe perişan olurum. Cuma mübarek gün olmaz.
Temalı bu yapım bizim için. Film.